Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, Ambiyans Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İrfan Tıraş ile birlikteyiz. Merhabalar İrfan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün burada Ambiyans ve İSFA Fuarımızın açılışını gerçekleştirdik. Ev ve mutfak, e, ürünlerinin sergilendiği, yetmiş ülkenin üzerinde otuz binin üzerinde de ziyaretçi beklediğimiz bir fuar. GEM Derneği ile birlikte ortaklaşa gerçekleştiriyoruz. Neler söylemek istersiniz öncelikle fuarımızla ilgili, neler bekliyor fuarda ziyaretçilerimizi?
Teşekkür ederim. Bilindiği gibi ben, e, yirmi beş yıllık bir fuar sektörünün içerisinden geliyorum. beş yıllık bir ara vermiştik. E, beş yıldan sonra bu sene tekrar bir, e, sektörün, e, talepleri üzerine doğrultusunda, e, dönüş yaptık. Bu dönüş yine eskiden olduğu gibi ev ve mutfak eşyaları sektöründe. İkincisi ise daha önemli, beyaz eşya, elektrik ve elektronik ev eşyaları, e, ihracat üzerine. Şimdi yapmış olduğumuz fuarların tek bir özelliği var. İhracat fuarları olması hasebiyle Türkiye'yi bir ihracat üssü haline getirmeye çalışıyoruz. Sektörün ihracat platformu olma yolunda devam ediyoruz. Onun için iki fuar, iki dev sektörü bir araya getirdik burada. Birisi mut-, ev ve mutfak eşyaları, ikincisi ev elektrik, elektronik, beyaz eşya sektörünü bir araya getirerek bu sene ilkini yapmış oluyoruz. Bu sene yaklaşık iki yüz iki yüz elli katılımcımız var. Yurt içi ve yurt dışından da otuz bin ziyaretçi bekliyoruz. Dediğim gibi bu fuarı ihracat ağırlıklı bir fuar olması hasebiyle çalışmalarımızı bu yönde ilerliyoruz. İnşallah hafta sonuna kadar açık kalacak fuarımız, iyi başarılı sonuçlar elde etmiş olacağız.
Bu fuardan beklentilerimiz neler? E, fuarla neleri hedefliyoruz?
Şimdi tabii bu yeni bir başlangıç. Yeni bir başlangıç olduğu için fuarın Türkiye'de oturması gerekiyor. Tüm dünya çapında da tanınması gerekiyor. Bundan sonraki aşamalarımızda biz dünya çapında bu fuarı tanıtıp, e, önümüzdeki yıllara, bugün burada yine çok yabancı ziyaretçimiz var. Bunu daha artırarak İstanbul'u bu sektörün ticaret merkezi haline getirmek, uluslararası ticaret merkezi haline getirerek, dediğim gibi Türkiye'nin, e, çıkış yolunun ihracatta olduğunu biliyoruz. iki yüz elli milyar dolarlara yaklaşan ihracata ne kadar katkımız olursa o kadar şanslı olduğumuzu addedeceğiz. Onun için, e, milli gelirimizin artması da ihracat hedefli olmasından kaynaklanıyor. Bizim tüm hedefimiz dünya çapında fuarlar yapmak. Dünya çapında yaptıktan sonra tüm Avrupa ülkelerinin yaptığı gibi İstanbul'u gerçek manada bu sektörün, iki dev sektörün merkezi haline getirmek.
Aslında fuar oldukça önemli ve başarılı bir fuar ama, e, bir de ülkemizi derinden etkileyen bir felaket yaşandı. on bir ilimizi doğrudan etkileyen bir deprem sonrasında fuarın ayrıca bir özelliği de burada başlıyor. Bu fuar içerisinde de çeşitli depremden etkilenen vatandaşlara yönelik yardım çalışmaları var. Bunları da öğrenmek isteriz sizlerden.
Tabii ki, e, evet, altı Şubat'ta ülkemiz gerçekten çok büyük, büyük bir felaket yaşadı. Bu felaketten dolayı zaten sabahleyin de tüm ülkemize başsağlığı diledik. E, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Fakat şöyle bir karar aldık. Deprem oldu, aradan günler geçti.
İptal edebilirdik fuarı, erteleyebilirdik. Fakat dedik ki bu çalışmadan iptal etmenin mantığı bize doğru gelmedi. O bölgelere çalışarak daha faydalı olabileceğimize inandık. Onun için fuarımızda gerek Kızılay gerek AFAD tarafından onlara belirli noktalar vererek, biz de elimizden geldiği kadar kampanyalar düzenleyerek, örneğin biz her gelen yurt dışı ziyaret için belli bir bedel depremzedeler için fon oluşturduk. Onun dışında burada isteyen katılımcı firmalara da çağrıda bulunduk. Dedik ki belli siparişler üzerinde iş hacminin belli bir bölümünü depremzedeler bölgesine ayıralım diye bir kampanya düzenledik. Tabii ki bu bütün ülke insanı olarak el birliğiyle çözülebilecek hadise. Çünkü çok büyük bir olay bu. Küçük bir olay değil. Binlerce insanı kaybettik. Binlerce genç insanı, iş alemini kaybettik. Kaldı ki bizim bilhassa ev ve mutfak eşyalarında en önemli şehirlerden bir tanesi Kahramanmaraş. Çelik konusunda Kahramanmaraş çok ciddi bir üretim hacmine sahip. Oysa orada çok insan kaybı var. Haliyle orada üretimin devam etmesi gerekiyor. Orada iş insanının devam etmesi lazım. Biz de el birliğiyle onlara ne kadar faydalı olabiliriz diye düşünceler içerisinde, çalışmalar içerisindeyiz.
Bizler de vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü tekrar ve tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim ben. Sağ olun.
Değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.